Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sırayla okuyarak geldiğimiz Asâyı Musa adlı çok kıymetli eserin 9. meselesini inşallah bugün paylaşacağız. Birlikte istifade etmeye çalışacağız inşallah. Çok önemli bir soru ve çok önemli bir cevabı içinde barındıran bu dersi dinledikten sonra anlayacağız ki Türkiye'de %99'u mümin ve Müslüman olarak tanımlanan insanların iman meselesinde büyük problemleri olduğu görülecektir. Evet, ehli imandır Türkiye'deki cemaat ama eğer iman noktayı nazarından bir imtihandan geçirilse, bir eleklerden elense çoğu insanlar eleğin altına düşer. Soru ve cevap okuduğumuz zaman bunun farkına varacağız. Bundan dolayıdır ki merhum Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bazı eserlerinde mükerrer defalar diyor ki biz Risale-i Nur'la ehli imanın imanını kurtarmaya çalışıyoruz. Yani inanmayanların imanını kurtarmak değil, evvela inanıyorum diyen insanların imanının kurtulmaya ihtiyacı var. Neden? İşte soru ve cevap bunun izahıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Kullun âmene billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve resulih. La nüferriku beyne ahadin min rusulih. İlâ âhiri'l-âye. Yani her yatsı namazından sonra Türkiye'de var olan 90 bin camide her yatsıdan sonra hocaların okumuş olduğu Âmener Resulü'nün baş tarafından almış bu ayetleri Bediüzzaman Hazretleri ve bunun tefsirini yapacak. Tabi meal dediğimiz şey Türkçe bu ayette ne var? Onu söyler. Tefsir başka bir şey. Tefsir geniş geniş ayetin mana ve hakikatlerini izah ve ispat eden esere tefsir denir. Bak meal şöyle.
Peygamber kendisine Rabbinden indirilen Kur'an'ı tasdik edip ona iman etti. Müminler de onunla beraber iman ettiler. Onların hepsi Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve peygamberlerine iman etti. Onlar, biz Allah'ın peygamberlerinden hiçbirini ayırmayız diyerek iman getirdiler. Ayetin kısaca Türkçe karşılığı bu. Meal yani. Şimdi tefsirini okuyacağız. Yani tefsir deyince, tefsir iki kısımdır. Merhum Bediüzzaman'dan öğrendiğimiz şekliyle. Bir kısmı Kur'an-ı Azimüşşan'ı Fatiha'dan alır, ta Nas suresinden çıkar, 6666 ayetin Arapça metninin Türkçe karşılıklarını kısa izahlarla açıklar. Tefsir budur. Ama ikinci tefsirler ise bunların adına manevi tefsir deniliyor. Birincisi lafzi tefsir, Kur'an'ın lafzını izah ediyor. İkincisi de manevi tefsir. Yani Kur'an'daki ayetlerin içindeki engin, derin mana ve hakikatler nedir? Ondan bahseden tefsirlere manevi tefsir deniliyor. Sıra takip ederek Kur'an'ı baştan sona izah etmez. Yaşadıkları asrın, çağın insanlarının Kur'an'dan en çok muhtaç olduğu ayetler hangisi ise onları ön plana çıkarır. Bediüzzaman Hazretleri de son çağın son tefsiri olarak bu çağın insanların Kur'an'dan en çok muhtaç olduğu ayetlerin imanla ilgili ayetleri olduğunu dikkate alarak en çok bu ayetleri izah etmiştir. Yani Kur'an-ı Azimüşşan'dan 1000'den fazla ayetin tefsirini yapan Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri o ayetler içerisinde en çok iman hakikatlerine işaret eden ayetlerin tefsirini yapmıştır. Şimdi burada diyor ki Bediüzzaman, bu ayeti ecma ve âlâ ve ekberin, yani Kur'an'ın çok büyük olan ayetinin bir külli ve uzun nüktesini beyan etmeye bir dehşetli manevi sual ve bir azametli ve ilahi bir nimetin inkişafından neşet eden meydana gelen bir hal sebebiyet verdiler. Şöyle ki, Mânen ruha geldi. Yani Bediüzzaman Hazretleri'nin de böyle aklına bir sual takılıyor. Böyle bir sual soruluyor. Diyor ki, neden bir cüz-i hakikat-ı imaniyi inkar eden kafir olur ve kabul etmeyen Müslüman olmaz? İmanın altı şartından birini, ikisini, üçünü ya da sadece birisini inkar etse bile bir insan mümin ve Müslüman olmaktan neden çıkar? Niye kafir durumuna düşer? Halbuki Allah ve ahirete iman bir güneş gibi o karanlığı izale etmek lazım geliyor. Çok ilginç değil mi? Allah'a imanı var, ahirete imanı var. Beyefendi melekleri kabul etmiyor. Ya da kaderi inkar ediyor. Ya da peygambere dil uzatıyor. Ya da Kur'an-ı Azimüşşan'ı peygamberin haşa uydurması diyor ve Müslüman görünüşte. Nüfus kağıdında da dini İslam yazıyor. Peki bu adam neden Müslümanlıktan çıkıyor? Neden kafir damgası yemek durumunda kalıyor? Önemli bir soru bu. Hem neden bir rükün ve hakikat-ı imani inkar eden mürted olur? Müslümanken dinden çıkmış olur. Küfrü mutlaka düşer. Mutlak inançsızlığa düşer. Ve kabul etmeyen İslamiyet'ten çıkar. Yani mürted demek, Müslüman iken dinden çıkan adama mürted deniliyor. Yani İslam dairesindeyken iman esaslarından birini veya birkaçını inkar ettiyse artık o insan Müslüman değildir. Münkirdir, yani kafirdir. Halbuki sair erkan-ı imaniye imanı varsa onu küfrü mutlaktan kurtarmak lazım geliyor. Bu dehşetli sualin Bediüzzaman'ın kalbine gelmesi çok önemli bir soru. Ama Bediüzzaman'ın buna karşılık verdiği cevap ise ondan daha kıymetli, daha önemli bir hakikattır. Bakalım neymiş? El cevap, iman altı rüknünden çıkan öyle bir vahdani hakikattir ki tefrik kabul etmez. Ayrım kabul etmiyor. Ve öyle bir küllidir, bütündür ki tecezzi, yani cüzlere ayrılmayı kaldırmaz. Ve öyle bir küldür ki kabili inkısam olmazlar. Bir kısmını kabul, bir kısmını inkar. Bunu kaldırmıyor imanın altı esası. Yani altısı bir bütün, bir mümin ya bütününe inanıyor ya da bütününü inkar etmiş sayılıyor.
Altı şarttan birisinin inkarısı bile iman dairesinden çıkıyor. Öyle birazını kabul, bir kısmını red kabul etmiyor imanın altı şartı. O kadar iç içe birbirine girmiş vaziyette yani. Biri birisi olmuyor. Çünkü her bir rükn-i imani, iman her bir rüknü şartı, kendini ispat eden hüccetleriyle, hüccet delil demek. Her bir iman rüknü kendisini ispatlayan delilleriyle sair erkan-ı imaniyi ispat eder. Birinin delilleri diğer iman rükünlerinde delil olmuş oluyor. Her biri her birisine gayet kuvvetli bir hüccet-i azam, çok büyük bir delil olur. Öyleyse bütün erkanı, imanın bütün şartlarını, bütün delilleriyle sarsmayan bir fikri batıl, hakikat nazarında bir tek rüknü, belki bir hakikati ispat edip inkar edemez. Yani tümünü birden çürütemeyen batıl bir fikir birisini çürütemez. Böyle. Belki ademi kabul perdesi altında, yani ben kabul etmiyorum lafı altında gözünü kapamakla bir küfrü inadi yapabilir. Yani sen ahiret hakkında, kader hakkında ya da işte peygamberlere iman ya da meleklere iman mısın dersen de ben kabul etmem diye inadına gözünü kapıyor. Ya gözünü kapayan yalnız gündüzü kendisine gece yapabilir. Başkası gece yapamaz ki, değil mi? İslamiyet güneş gibidir. Göz yummakla gece olmaz diye Bediüzzaman Hazretleri'nin böyle bir cümlesi de var. Gözünü kapayan yalnız kendisi gece yapar manasında. Gitgide küfrü mutlaka düşer. Mutlak dinsizliğe düşer. İnsaniyeti mahvolur. Hem maddi hem manevi cehenneme gider. Bakın hangi firma ismini hatırlayamayacağım ama Türkiye'de binlerce insan üzerinde yapılan bir araştırmada sonuç olarak yani %2'ler ya da en fazla 3'ler seviyesinde Türkiye'de ateist olduğunu tespit etmiş. Belki de bir İslamiyet aleyhinde kara propaganda içinde yapmış olabilir ama yani ateist, hiçbir inanca sahip değil, Allah'ı kabul etmiyor diyen %2-3 civarında insan varmış. Hayret. Pek inanmadım ama bir kara propaganda gibi gördüm ama en azından %1 bile olsa yüksek bir rakam değil mi yani? Yani Türkiye'de 90 bin cami var.
Her gün 5 vakit namazda toplam 450 bin ezan-ı Muhammedi'nin okunduğu bir Türkiye'de %1 oranında bile olsa Allah'a inanmayan insan olması çok üzücü, vicdan yaralayıcı gerçekten yani. Onun için yani Risale-i Nur'la biz sadece inanan insanların değil, böyle inançsızlığın da imanı kurtarmak vazifesiyle yükümlü olduğumuzun farkındayız. O manevi ağırlığı omzumuzda hissediyoruz. Cenab-ı Hak o tip insanlara da iman nasip etsin, hidayet versin diye dua ediyoruz. Çünkü bu vaziyette gidiş ebediyen çıkmamak üzere, temelli kalmak üzere cehennem olacak. Akıbet bu. Yani dinsiz dediğimiz zaman ille Rusya'daki insanlar değil ki, Moskova'daki insanlar değil, kim inanmıyorsa o kafirdir zaten. O bakımdan bu ülkenin havasını teneffüs eden, ekmeğini yiyen, suyunu içen insanların ben Allah'a inanmıyorum, ahireti kabul etmiyorum demeleri çok vicdan kanatıcı bir şeydir. O zaman cehenneme kadar yolları var, bize ne diyemiyoruz. O insanlar da kurtulsun, onların da ahiretleri mahvolmasın temennisi içerisinde elimizden gelen ne varsa onları kurtarmak için çalışıyoruz. Yani şu yapmış olduğumuz dersin kamerayla çekilmesinin bir manası da hiç tanımadığımız, bilmediğimiz nice insanların belki imanı kurtulmasına hizmet eder diye düşünüyoruz. Biz görevimizi yapalım, tebliğ hizmetimizi yapalım. Bunları dinlettirecek, tesirini halk edecek Allah'tır. Biz kendi işimizi yapıyoruz, neticesini Allah'a bırakıyoruz. İşte biz bu makamda gayet muhtasar kısa işaretlerle ve Meyve Risalesinde haşrin ispatında sair erkan-ı imaniye, iman rükünleri, haşri de yani ahiret aleminin geleceğini insanların öldükten sonra çürümüş bedenlerini tekrar diriltilerek mahşerde hesap kitaptan sonra herkes layık ve müstahak olduğu yere gideceğini ispat ettiklerini kısacık hülasalarla beyanı gibi bu makamda dahi mücmel fezleke ve muhtasar hülasalarla, özet ifadelerle Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle, yardımıyla bu nükte-i azam altı noktada beyan edilecek. Birinci nokta. İman-ı billah, yani Allah'a iman, Allah'a inanmak, kendi hüccetleriyle, delilleriyle hem sair rükünlerini hem iman-ı bil ahireti ispat eder. Yani Allah varsa, Allah'ın varlık ve birliği delil olan ne varsa hepsi meleklere imanı da ispat eder. Peygamberlere de, kitaplara da, ahirete de, kadere de ispat delili olur diyor Bediüzzaman Hazretleri. Şimdi gelecek bunların izahları.
Meyve Risalesi'nin 7. meselesinde güzelce göstermiş. Allah'a iman, ahirete imanı ispat eder. 7. meseleden okuduk onu biz daha önce. <clears throat> Şimdi aynen bu misal gibi diğer iman rükünlerini de nasıl işaret ediyor, onları izah ediyor. <clears throat> Evet, bu hadsiz kainatı bir saray, bir şehir, bir memleket gibi bütün levazımı ile idare eden ve mizan ve intizam, yani bir sistem içinde düzgünlük dairesinde çeviren ve hikmetlerle değiştiren ve zerratı ve seyyaratı, atomları ve gezegenleri ve sinekleri ve yıldızları birer muntazam ordu gibi beraber teçhiz ve idare eden ve emir ve iradesi dairesinde mütemadiyen bir ulvi manevra içinde talim ve tavzifatla faaliyete ve seyir ve cevelana ve ubudiyetkârane bir resmi küşada, yani resmi geçide ve seyahate getiren ezeli ve baki bir saltanat-ı rububiyet ve ebedi ve daimi bir hakimiyeti uluhiyet, Allah'ın ilahlığının hakimiyeti hiç mümkün müdür ve hiç akıl kabul eder mi ve hiçbir ihtimal var mı ki o ebedi ve sermedi, ebedi ve sonsuz ve baki ve daimi saltanatın baki bir makarrı, bir karargahı, merkezi, bir medarı, daimi bir medarı vesilesi ve sermedi sonsuz bir mastar olan dar-ı ahiret olmasın bin defa haşa. Yani şimdi gerçekten insanlar daha dünyada yokken, hayvanlar bile yaratılmamışken, hatta bitkiler bile yokken, dünya ve diğer gezegenleri güneşten kopararak dünyamızı bu yörünge üzerine oturtan Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Plüton diye bütün bu sayılan gezegenleri uydularıyla beraber yörüngelerine oturtan ve koca güneş sistemini Samanyolu galaksisine bağlayan ve o Samanyolu galaksi gibi 100 milyardan fazla galaksi kümelerini kainatın her tarafına yerleştirip milyarlarca seneden beri sevk ve idare eden muhteşem bir saltanatla alemde hükmeden Cenab-ı Hakk'ın bu ilahlık saltanatının daimi bir karargahı ve merkezi olan ahiret olmaması düşünülebilir mi? Çünkü Cenab-ı Hakk'ın ilahlığı ezeli ve ebedi.
Kainat ne kadar büyük olursa olsun kıyamette sonu gelecek. O zaman Allah'ın saltanatı nasıl devam edecek? Öyleyse baki bir alem, baki bir alem mutlaka Allah'ın ilahlığının gereği olarak ahiret şeklinde olması lazım. Bakın nasıl ispat ediyor Bediüzzaman Hazretleri. Allah ezelden beri vardır. Ebede sonsuza kadar var olmaya devam edecektir. Cenab-ı Hakk'ın 1001 Esma-i Hüsnası vardır ve bu kainatta sürekli tecelli etmektedir. Ve o isimler de Allah'la beraber bakidir, sonsuzdur. Ama kainat sonlu. O isimlerin daimi tecelligahı olmak üzere mutlaka bir baki ahiret yurdu olması lazım. Bak, Allah'a iman otomatik olarak ahirete imanı gerektirdiğini söylüyor Bediüzzaman. Ne kadar güzel bir izah bu ya. Ne muhteşem bir ispat tarzı. Demek Cenab-ı Hakk'ın saltanat rububiyeti ve 7. meselede beyan edildiği gibi ekser isimleri ve vücubu vücudunun hüccetleri, Cenab-ı Hakk'ın varlığının zaruretini gerektiren delilleri ahireti şahade ederler ve isterler. Ve bu kutbu imani ne kadar kuvvetli bir nokta isnadı var. Gör, bil, görür gibi inan. Hem nasıl iman-ı billah, Allah'a iman ahiretsiz olmaz. Öyle de 10. sözde kısa işaretlerle beyan edildiği gibi hiçbir cihette mümkün müdür ve hiç akıl kabul eder mi ki uluhiyet ve mabudiyetin, yani Cenab-ı Hakk'ın ilah oluşunun, Allah oluşunun ve ibadete layık yalnız kendisinin oluşunun tezahürü, bunu göstermek için kainatı öyle bir mücessem kitab-ı semedani ki, yani kainat cisimleştirilmiş, yaratılmış cismani bir kitap gibi ki her sayfası bir kitap kadar ve her satırı bir sayfa kadar manaları ifade eder. Ve öyle cismani bir Kur'an-ı Sübhani ki, yani kitap olarak elimizde Kur'an-ı Kerim var ya, onun cisimleşmiş şekli olan kainat ki her bir ayeti tekviniyesi, yaratılmış her bir sanatlı varlığı ve her bir kelimesi, hatta her bir noktası, her bir harfi birer mucize hükmündedir. Allahu Ekber. Yani insanlar, Japonların, Amerikalıların, Almanların ve dünyanın en ileri ülkelerin teknolojisi bir araya gelse, bir elma çekirdeği yaparak ondan bir ağaç çıkmasını sağlayabilirler mi?
Mümkün değil. Bak insanlar aciz, mucize çünkü yani. O çekirdeği ekiyorsun, koca ağaç çıkıyor. Naylondan ona benzer bir çekirdek yapsan onunla ağaç çıkmaz. Öyleyse kainat kitabının bir noktası hükmünde olan bir çekirdek dahi bir mucizedir. Bir elmanın meyvesi başlı başına bir mucizedir. Ve öyle muhteşem ve içi hadsiz ayetlerle ve manidar çok anlamlı nakışlarla tezyin edilmiş, süslenmiş bir mescid-i rahmanidir ki, kainat aynı zamanda bir kitaba benzetilirken, uçsuz bucaksız kainat da bir mescit gibi, mabet gibi benzetiliyor. Her bir köşesinde bir taife, bir nevi ibadeti fıtri ile iştigal eder bir tarzda halk eden, yaratan bir Allah, bir mabudu bil hak, yani ibadete layık olan, yalnız kendisi olan Allah. O Kitab-ı Kebir'in manalarını ders verecek üstadları ve o Kur'an-ı Samedani'nin, kainat denilen bu muhteşem kitabın ayetlerini tefsir edecek, kainatın manasını açıklayacak müfessirleri elçi olarak göndermesin. Ve o Mescid-i Ekber'de hadsiz tarzlarda ibadet edenlere imamları tayin etmesin ve o üstadlara ve müfessirlere ve imamlara fermanları vermesin. Haşa, 100.000 defa haşa. Yani burada da bu cümlede neyi izah etmiş oldu Bediüzzaman? Eğer Allah varsa, ki hiç şüphe yok, bu kainatı da çok anlamlı, muazzam bir kitap gibi yaratmışsa, bu kainat kitabının manalarını ders verecek hoca olarak peygamberleri göndermemesi mümkün değil. Bak, peygamberlere iman rüknünü dahi Allah'a iman icap ettiriyor. Hatta 11. sözde merhum Bediüzzaman Hazretleri güzel bir cümle kullanmış. Diyor ki, anlaşılmaz bir kitap muallimsiz olsa, manasız bir kağıttan ibaret kalır diyor. Çok güzel bir cümle. Ben de şöyle açıklama getireyim. Mesela teknolojinin en son bilgilerini içinde barındıran kocaman bir kitap olsa ama Çince veya Japonca o yazıyla, o dilden yazılmış olsa, onu ders verecek, onu anlayıp öğretecek bir hoca olmadıktan sonra bu kadar kıymetli bir kitap ne anlam taşır? Hiçbir şey. Kimse bir şey anlamıyor ki. O zaman bakkala ver, helva sarsın, satsın. Basit bir kağıtla ibaret kalır. İşte bu kainat kitabı da Kim yaratmış? Niçin yaratmış? Yaratırken takip ettiği maksatlar neymiş? Kendilerine verilen semavi kitaplarla bunun açıklamasını yapacak peygamberleri Allah göndermemiş olsaydı biz kainattan hiçbir şey anlamayacaktık. Ne bu kainat, nasıl olmuş, niye olmuş, hiçbir izah olmayacaktı. Öyleyse Allah'a iman nasıl ahirete imanı gerektiriyorsa aynı zamanda peygamberlere iman da gerektiriyor. Yani iman rükünleri birbirinin içine geçmiş. Altı şartı birbirinden ayırmak mümkün değil. Onu söylüyor. Bir mümin ya altı iman rüknü inanıyordur ya da inanmıyordur. Bazısına inanıyor, bazısını inkar ediyor. O mümin olmaz. Direkt kafir olur. Allah korusun. Onun için dedim başta, imanın erkanının bir kısmında şüphesi olan ehli iman dahi olsa iman dairesinden dışarı düşüyor. Öyleyse Bediüzzaman boşuna söylemiyor. Biz Risale-i Nur'la ehli imanın imanını kurtarmaya çalışıyoruz. Boşuna söylemiyor bunu. Alem İslam'da dahil olmak üzere inanıyorum diyen insanların imanları büyük çapta tehlikede. Risale-i Nur'lar bu tehlikeden bu insanlar kurtulsun diye yazılmış. Hem de ilhama dayalı yazılmış. Öyle çala kalemle olmamış bu iş. 23-24 sene sürmüş bunların telifin tamamlanması. Ya öyle altın uçlu kalemlerle mobilyalı masalarda oturup düşünüp taşınıp kitap karıştırıp öyle yazmamış ki. Ya sürgünlerde yazmış ya hapishanelerde yazmış. Hem de en şiddetli hastalık zamanlarında Risale-i Nur'un en parlak, en kıymetli, en değerli dersleri ortaya çıkmış. Tamamen bir ikram ilahi. Allah'ın bu zamanın seri-ü zeval evlad, ömrü çabucak geçiveren bu zaman insanlarına büyük bir lütfudur, keremidir, ihsandır Risale-i Nur'lar. Zahmet, meşakkat, çilelerle geçen bir hayatın mahsulüdür Risale-i Nur'lar. Hem cemal rahmetini, yani Cenab-ı Hak kendi rahmetinin cemalini ve hüsnü şefkatini, şefkatinin güzelliğini ve kemal-i rububiyetini zi şuurlara, akıl şuur sahiplerine göstermek ve onları şükre ve hamde sevk etmek için bu kainatı öyle bir ziyafetgah ve bir teşhirgah ve öyle bir seyrangah ki hadsiz çeşit çeşit leziz nimetler ve gayet antika, hadsiz harika sanatlar işte dizilmiş bir tarzda halk eden, yaratan bir sani rahim ve kerim, son derece merhametli ve ikram etmeyi seven bir sanatkar Cenab-ı Hak.
Hiç mümkün müdür ve hiç akıl kabul eder mi ki o ziyafetgahtaki zişur mahluklarıyla konuşmasın ve onlara o nimetlere mukabil elçileri vasıtasıyla vazife-i teşekküreyi, kendisine nasıl şükredileceğini, nasıl hamd edileceğini, nasıl karşılık verileceğini ve tezahür rahmetine ve sevdirmesine karşı vazife-i ubudiyeti, kulluk vazifesini bildirmesin. Haşa, binler haşa. Demek ki peygamberleri iman rüknünü dahi Allah'a iman, Allah'ın kullarını sayısız nimetlerle nimetlendirip nasıl teşekkür edileceğini, nasıl kulluk vazifesinden karşılık vereceğini öğretmesi için peygamberleri muhakkak göndermesi lazım. Peygamberler iman rüknünü ispat ediyor. Şimdi tabii bu ders çok güzel, çok keyifli de gidiyor. Çok anlayışlı, mantıklı izahlar da yapılıyor ama vaktimiz bitti. İnşallah kaldığımız yerden devam etmek üzere böyle bağlayalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.